Omzunuzda bir temsiliyet yükü de var. Yani Marmara Üniversitesi'nde diş hekimliği fakültesinde başörtülü olarak doktoraya kabul alan ilk kişiydim ben. Yani insanların derdi sizinle değil. İnsanların derdi sizin temsil ettiğinizle. Gerçekten benim doktorayı bitirmemem için elinden gelen her şeyi yaptı. Bu dinciyi mi alacağız yani? Müslüman isimli bireyleri buluyorum. O mail adreslerine mail atıyorum. Diye çıkartıyorlar seccadeyi ortaya böyle. Ondan sonra Allahu Ekber diyorlar. Bakın hepsi Allahu Ekber.
Bi'tanıdık Blog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bi'söyleşi serimizin bu bölümkü konuğu Fatıma hocamız. Fatıma hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Fatıma hocam, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Profesör Doktor Fatıma Betül Baştürk, diş hekimiyim. Haftanın 5 günü kendi muayenehanemde hastalarıma bakıyorum. Yine haftanın bir günde üniversitede ders veriyorum. 39 yaşındayım, evliyim. 2 tane de çocuğum var, 2 kızım var. Ayşem'le Elif'im var. Böyle.
Fatıma hocam, aslında biraz sizi daha yakından tanıyabilmek için ben ilk olarak böyle sizin doğduğunuz evi, nasıl bir çocukluk geçirdiğinizi sorarak oradan başlasam.
Şöyle aslında ben 1985 doğumluyum. Ben doğmadan kısa bir süre önce ailem yaklaşık 5 senelerini geçirdikleri İsviçre'den geri dönüş yapmışlar. Ve Sakarya Üniversitesi'nde babam çalıştığı için Sakarya'ya yerleşmişler. Ben de Sakarya doğumluyum zaten, Adapazarı doğumluyum. Babam çalışıyordu sadece. Annem ev hanımı olarak işte başımızdaydı sağ olsun. Babam da üniversitede hoca, dolayısıyla devlet memuru. Kısa bir süre sonra yaklaşık işte 2 yaşındayken İstanbul'a, babamın İstanbul Teknik Üniversitesi'ne tayin çıkmasıyla beraber geri dönüş yaptık. O zamandan beri de İstanbul'da yaşıyoruz.
Biraz ev ortamından da bahsetmek ister misiniz? Mesela annem ev hanımı dediniz ama ben aslında annenizin kendi mesleğini yapamadığını da biliyorum.
Benim annem mesleğini yapamadı. Jeofizik mühendisi kendisi. Yalnız mesleğini yapamadığı için de bir yandan da o eğitiminin aslında zekatını da vermek istiyordu. Dolayısıyla evde hep üniversite hazırlama öğrencileri olurdu. Matematik, geometri ve fizik dersleri verirdi annem. Tabii bizim evde matematik, geometri ve fizik dersleri verildiği için o dersleri alma ihtiyacımız genellikle olmuyordu. Ama bizim de ne ihtiyacımız oluyordu? İşte mesela İngilizce. Annemin yakın arkadaşlarından bir tanesi Üsküdar Amerikan mezunu. Yine başörtülü bir teyzemizdi, kulakları çınlasın. Ona giderdik. Ondan İngilizce dersi alırdık. Onun çocukları da anneme gelirdi. Matematik, geometri dersi alırdı. Dolayısıyla böyle aslında öğrenci exchange'inin yaşandığı bir muhitti orası. Bu şekilde büyüdük.
Buradan sonrasında aslında sizin Acıbadem'den bir Kartal'a geçişiniz var. O süreç nasıldı?
Çok müthiş arkadaşlarım oldu. Hatta hepsiyle hala görüşüyoruz. Yani pek çok alanda öncüydü. Hocalarımız da çok iyiydi. Ta ki 28 Şubat sürecine kadar. 28 Şubat sürecinden sonra o gerçekten çok başarılı, çok yetenekli hocalarımızın hepsini sürdüler. Akabinde ASFA'ya geçtim. ASFA'da 3 sene işte lisede devam ettik. Oradan da Marmara'ya geçiş yaptım. Marmara'yı kazandım diyeyim daha doğrusu. Hazırlığı atlayarak girdim Marmara'ya. Ve Marmara'yı yani sonraki 5 senede hep oradaydık. Orada da <laughs> çilelerimiz oldu açıkçası doldurmamız gereken.
Özellikle başörtüsüyle ilgili tam da o dönemlere denk geliyor.
Yani şöyle, o sadece Marmara'ya özgü bir şey değildi aslında. Yani temel olarak tüm Türkiye'de yaşanan sıkıntılardan bir tanesiydi. Marmara Diş Hekimliği Nişantaşı'ndaydı ve tam Amerikan Hastanesi'nin arka sokağındaydı. Diş hekimliğinden işte biz çıkıyoruz. Daha sonra ya Beşiktaş'a doğru yürüyorsunuz ya da Nişantaşı'nda işte otobüs durağına yürüyüp oradan otobüsle eve geri dönüyoruz bir şekilde. Bir gün yine işte çıkmışım arkadaşlarla beraber yürüyorum. Tam Amerikan Hastanesi'nin yakınlarında bir yerdeyim. Karşıdan karşıya geçeceğim. Böyle klasik bildiğimiz bir teyze modeli vardır ya. Döndü şöyle bana baktı. Şuna bak dedi. Bir de kot pantolon giymiş dedi. Giyemez miyim dedim böyle kadına. Bana arkamdan böyle saydırmaya başladı ama nasıl bağırıyor yani, ağzından köpükler fışkırıyor. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek olmadı ve insanların zaten bir şekilde size karşı bilendikleri bir dönemde. Sadece başörtülü olmanız, yani o sırada başka bir şeyden sataşamayacağı için bakıp nereden sataşabilirim, bir de kot pantolon giymiş dedi. <laughs> Yani teyzeciğim ne giyeceğim ben sonuçta? Fakülteye gidiyorum, 4 vesait değiştiriyorum, vapurdan atlıyorum, işte bilmem nereye gidiyorum. Bu şekilde hareket ediyoruz.
Peki bu yaşadıklarınızın aslında size böyle getirisi, kattığı şeyler, belki çıkardığınız hikmetler şimdiden bakınca çok daha farklıdır. Fark edebiliyor musunuz?
Ya bir kere şu kesindi, daha kolektif bir ruh vardı o dönemde. Yani bir kişi, üniversitedeki bir kişi sadece başörtülü olduğu için sizin arkadaşınızdı bir kere. Yani böyle bir hani şeyde vardır ya, yurt dışında konuşurken my brother, my sister diye konuşurlar ya. Yani hakikaten öyle. Orada gördüğünüz başörtülü herhangi biri, hiç tanımasanız bile my sister yani. O aşamada direkt o moddaydı. Seneler sonra tabii ki Marmara Üniversitesi'nde hoca olarak da ders verebilme fırsatım oldu. Ama şunu görünce çok üzülmüştüm. Başörtülü kızlarımızın sayısı çok artmıştı ama kendi içlerinde çok kötü gruplaşmışlardı. Yani böyle birbirleriyle konuşmayan gruplar halinde dolaşıyorlardı ve hani bundan dolayı çok üzülmüştüm açıkçası. Çünkü bizim sınıfımızda 4 tane başörtülüydük. Ve öğlenler işte beraber namaz kılmaya falan gidiyoruz. Tabii ki okulun içerisinde mescit falan hiçbir şekilde yok. Her ne kadar okul bir hastane de olsa bu mescidin açılması falan, yani ben size söyleyeyim 2012-2013 falan o civarlara denk geliyor. Ondan önce hiçbir şey yoktu. Ve Nişantaşı gibi bir yerden bahsediyoruz. Ya Amerikan Hastanesi'nin Çok bu da ironiye gelin yani. Amerikan Hastanesi'nin mescidine gidip namaz kılabilirsiniz. Biraz ileride Meşrutiyet Camii var. Oraya gidebilirsiniz ya da Teşvikiye Camii'ne yürüyeceksiniz. Her biri yaklaşık 10 dakikalık yürüme mesafesi. Biz böyle arkadaşlar, başörtülü arkadaşlar böyle şeye gideriz. Ondan sonra kendimize de isim koymuştuk. <laughs> Huzur Polikliniği diye. Böyle huzur polikliniği, hadi namaza falan diye diye böyle gider gelirdik bir şekilde. Yani dolayısıyla o dönemin bu ayrıştırması aslında sizi bir şekilde birleştiriyor. Şu anda onun bir nebze kaybolduğunu görüyorum açıkçası. Üzücü.
Peki sizin bu biraz Marmara'da kaldıktan sonra bir de yurt dışı deneyiminiz var.
Bakın bu mesela çok nadir anlattığım şeylerden biridir. Ama geçen, şu bilgiyi de geçeyim bu arada. Ben aynı zamanda Tahran Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev alıyorum. Senede bir hafta böyle yoğunlaştırılmış bir program olarak gidiyorum. Undergrad ve postgrad dersler veriyorum. Aynı zamanda online'da bir Journals Club'ımız var. Dolayısıyla işte son çıkan makaleleri online olarak tartışıyoruz. O makaleyi yazan kişiyi de çağırıyoruz. İşte kimi zaman Amerika'dan, kimi zaman Avustralya'dan, kimi zaman Kore'den, Japonya'dan fark etmiyor. Online olarak işte Tahran Üniversitesi'nin öncülüğünde aslında makale tartışıyoruz, vaka tartışıyoruz. Böyle bir club'ımız da var. Dolayısıyla ben hani her sene bir hafta Tahran'a gidiyorum. Neden Tahran'a gidiyorum peki? Çünkü benim İngiltere'de beraber çalıştığım hocam Tahran Üniversitesi'nden. Peki ben İngiltere'de Tahran Üniversitesi'nde çalışan hocayı nereden buldum? Şimdi Marmara'ya ben doktoraya girdiğim zaman ki not ortalamam aslında okul birincisinden bir puan düşüktü. Dil sınavından bir yanlışım vardı sadece. ALES'ten Türkiye 400.sü olmuştum ve geriye bir tek mülakat kalıyor zaten. Mülakata girdim. Mülakat da kötü geçmedi. Zaten hani benim daha sonra doktora danışman hocam olan hoca o sırada kürsü başkanıydı ve alınmamı da istiyordu kürsüye. Ama o sırada mülakatta olmayan kürsüdeki bir diğer hoca çıktıktan sonra bu dinciyi mi alacağız yani? Daha girmeden böyle gerçekten büyük bir husumet besleyen bir hocayla başladık zaten olaya. Seneler içerisinde o bahsettiğim husumet besleyen hoca işte başka mevkilere, başka pozisyonlara gelerek böyle gerçekten benim doktorayı bitirmemem için elinden gelen her şeyi yaptı. Baktım hoca çok sıkıntı verecek. Yani vermeye devam ediyor. Ben de yurt dışına gitmek istedim açıkçası o dönemde. O sırada da kulakları çınlasın Erasmus'tan sorumlu bir hocamız var. Ilımlı da bir hocamız. Kendisine gittim, dedim ki ya ben hani yurt dışına gitmek istiyorum. Ama anlaşmalı üniversitelere baktım. Çok fazla anlaşmalı güzel üniversite yok. O da bana dedi ki Researchers in Motion diye bir program var dedi. Bu işte akademik olarak araştırma yapmak isteyen bireylerin karşı tarafta bu bir üniversitede olabilir, bir fabrikada olabilir, bir şirket de olabilir. Karşılıklı olarak bir davet mektubu alındığı zaman oraya gidebiliyorsunuz. Bizim endodonti bölümüne girdim. İşte atıyorum La Sapienza Üniversitesi Roma'da, ona giriyorum. Floransa'da işte Floransa Üniversitesi, Birmingham Üniversitesi, Cardiff Üniversitesi.
Girip içerideki Müslüman isimli bireyleri buluyorum ve o bireylerin mail adreslerini bulup o mail adreslerine mail atıyorum. Üniversitelerden o mail attığım kişilerden bir kısmı geri dönüş sağladı. Birkaç kişi de müsbet olarak geri döndü. Bunlardan birisi de benim İranlı hocam. Cardiff Üniversitesi'ndeydi o zaman. Ve bana geri döndü. Dedi ki yani olabilir ama biz dedi şu anda şu konuyu çalışıyoruz, işte bu konuda çalışır mısın? Dedim konu da hazır, ne güzel. Yani tabii o konuda çalışırım, müthiş. Ondan sonra bana dedi işte hani bu konudaki commitment'ını görmem için lütfen işte bir makale yazar mısın? Önce onu gönder falan. Yani baktım daha disiplinli gidiyor. Tamam dedim, güzel. Yani bu hocayla çalışırız. Sonra hoca dedi ki bana İskoçya'daki kongreye geliyor musun dedi. Dedim geliyorum İskoçya'daki kongreye. O kongreye dedi bizim kürsümüzün başkanı dedi olacak, seni onunla tanıştırırım. Eğer o da böyle daha ılımlı bir şekilde yanaşırsa, yaklaşırsa o zaman sen de üniversiteye gelirsin. Tamam dedim, süper. O bahsettiği hocanın Avrupa Endodonti Derneği Başkanı olduğundan haberim yok. Yani benim Avrupa Endodonti Derneği Başkanı'nın Cardiff Üniversitesi'nde Anabilim Dalı Başkanı olduğundan haberim yok. Ben Cardiff Üniversitesi'nde çünkü bahsettiğim İranlı hocamın sadece ismi Müslüman bir isim diye ona mail attım. Ve daha sonra beni tanıştırdı işte hocayla, Avrupa Endodonti Derneği Başkanı'yla. Davet mektubunu yazdı. Ve o şekilde ben Cardiff Üniversitesi'ne gittim. Zaten daha sonrasında da Cardiff Üniversitesi'nde o hocalarla beraber yaptığım çalışmalar ve doktora sonrasında onlarla beraber yapmaya devam ettiğim çalışmalar sayesinde doçent oldum. Yani Türkiye'deki yaptığım çalışmalar nispeten çok daha az. Bir de şöyle, ben orada aynı zamanda master öğrencileriyle de derse giriyordum. Master öğrencileri yoğunluklu olarak Arap öğrencilerdi. Ve tabii ki hani hepsi namaz kılıyor. Ben de namaz kılıyorum. Ya diyorum ki işte hani namaz vakti geliyor işte bilmem ne falan ama mescitte öteki binada vesaire diye çıkartıyorlar seccadeyi ortaya böyle. Ondan sonra Allahu Ekber diyorlar. Bakın hepsi Allahu Ekber, hepsi birdenbire şey duruyorlar falan odanın ortasında.
Harika.
Yani ne odası işte hani postgradların olduğu odanın ortasında namazı duruyorlar falan. En son orada dediler ki siz yan binaya gitmekte zorluk yaşıyorsunuz namaz kılmak için. Biz size bu binada namaz kılma odası hazırlıyoruz bir tane. Yerlere temiz halılar döşedik. İçeriye girdiğiniz zaman işte kapının dışında bir tane minik bir cam var. Hani kapıdan içeri bakmak için bakmayı sağlayan, içeride ne oluyormuş diye bakmayı sağlayan bir cam var. Namaz kılacağınız zaman içerideki o camı kapatırsanız içeride birinin olduğu anlaşılır. Bu sayede kimse sizi rahatsız etmez dediler. Adamlar mini bir mescit kurmuşlar yani. Sadece oradaki İşte namaz kılan belki işte master katına koymuşlar bu arada. Hani o 10 tane Arap öğrenci ve ben bizim için kurmuşlardı. Tabii ki Türkiye'de, İstanbul'da siz en büyük diş hekimliği fakültelerinden bir tanesinden geliyorsunuz ve hastaların da olduğu bir yer, ne hastaların ne personelin ne de öğrencilerin namaz kılabileceği en ufak bir köşenin olmadığı bir yerden gelip işte yan binadaki mescide gitmek size zor oluyor diye biz size yeni mescit yapıyoruz diyerek mescit konulan bir yere gittim. Cardiff macerası da böyle ilginç bir macera. Şuna da değinmek istiyorum. Ben Cardiff'e gitmek istediğim sene, şimdi doktora yeterlilik sınavı diye bir sınav var. Siz doktorada gerekli olan dersleri aldıktan sonra belli bir krediye geliyorsunuz ve bir doktora yeterlilik sınavına giriyorsunuz. Büyük de bir sınavdır bu. Çok stresli de bir sınavdır. İşte dışarıdan jüriler var. O jürilerin karşısına geçiyorsunuz. Size sorular soruyorlar, cevap veriyorsunuz vesaire. Çok sıkı çalışmanızı gerektiriyor. Tabii öncesinde gerekli krediyi almanız gerekiyor. Normalde gerekli kredi bizim için 21 krediydi. 39 kredi almışım. Çok güzel. Doktora yeterlilik sınavına gireceğim. Zaten davet mektubunu da almışım Cardiff'ten. Doktor yeterlilik sınavından 2-3 hafta sonra da Cardiff'e gideceğim. Plan bu şekilde gidiyor. Kafamızdaki plan. Sonra bahsettiğim benden hiç hoşlanmayan hoca da o dönem daha önemli vazifelere geldi. Ve bir anda şak diye doktora yeterlilik sınavına giriş kredilerini değiştirdi. 21 krediden 42 krediye çıkardı. Benim kaç kredim var? 39. Hatta kürsüdeki başka bir hoca gelip bana dedi ki senin yüzünden dedi bütün herkesin başı yandı dedi. Yani bu kadar aleni bir şekilde ben sınava girmeyeyim ve İngiltere'ye gitmeyeyim diye yapıldığı herkes tarafından biliniyor. Tabii mecburen bir dönem daha kalmak zorunda kaldım. Eylül ayında gidecekken Ocak ayında gitmek durumunda kaldım İngiltere'ye. O 42 krediyi tamamladım. Doktora yeterlilik sınavına girdim. Doktora yeterlilik sınavından geçtim ve birkaç hafta içerisinde de İngiltere'ye gittim. Tabii hoca bunu benim gitmemem için, ayağımı tökezletmek için kullandı. Ama şöyle de bir durum oldu. Benim İngiltere'den dönmeme yakın, yani bir ay kadar kala Türkiye'deki diş hekimliği alanında en iyi üniversitelerden bir tanesinden bazı hocalar geldiler Cardiff'e. İşte bir hafta bir hoca geliyor, öteki hafta başka bir hoca geliyor. Bu şekilde birkaç hoca, aynı kürsüden birkaç hoca Cardiff'e geldiler. İşte ben de tabii ki Cardiff Üniversitesi'nde o kadar süredir duruyorum. Onları gezdiriyorum, dolaştırıyorum, işte anlatıyorum, lablara beraber giriyoruz, çıkıyoruz, kliniklerde beraberiz vesaire. Bir samimiyet de gelişti tabii ki hocalarla. Eğer ben Eylül ayında gitmiş olsaydım o hocalara orada denk gelemeyecektim. Çünkü ben döndükten sonra gitmiş olacaklardı Cardiff'e. Ama o hocalarla orada tanıştım ve daha sonra o hocalardan bir tanesi aynı zamanda kendi kürsüsünün başkanı oldu.
Bir başka hoca ise daha sonra doçentlik sınavında jürim olarak karşıma çıktı. Dolayısıyla çok güzel bağlar, bağlantılar da gelişmiş oldu orada. Yani gerçekten hani böyle halis bir sebep üzere yola çıkınca Rabbim öyle böyle tıkır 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 diziyor ki bir şekilde siz o sırada böyle çok üzüntü içindesiniz. Yani ben oturup ağladım inanılmaz, yani doktora sınavına giremiyorum, adamlardan davet almıştım, onlara rezil oldum vesaire. Hani böyle bir hikaye var. Bir yandan şu gerçek de var. Dönem başında gidemediğim için lisansüstü öğrencilerin olduğu yurtta kalamadım. Dolayısıyla diğer yurda verildim ve çok ciddi bir ırkçılığa maruz kaldım. Belki o ırkçılığa maruz kalmasaydım Karif'te kalmak ve okutman olarak devam etmek isterdim. Hayatım başka bir yola doğru evrilirdi. Bunu da bilemiyorum. Ama ben hani hep hayırlısı için dua ettim. Bir şeyim vardır. Rabbim hayırlısını bize güzel yüzüyle gösterdiği bir duam vardır yani. Gerçekten o şekilde gitti o dönem. Tabii şimdi burada hani şeyleri anlattığım zaman şöyle bir düşünce de gelmesin. İşte ya hocanın her şey de böyle tıkır tıkır gitmiş. Tabii ki böyle çok ciddi sıkıntılar yaşayarak geldik. Yani Marmara Üniversitesi'nde diş hekimliği fakültesinde başörtülü olarak doktoraya kabul alan ilk kişiydim ben. Yine Marmara Diş Hekimliği'nde başörtülü olarak hoca olan ilk kişiydim. Bizim tüm Türkiye'de endodonti alanında başörtülü olarak profesör olan ilk kişiyim. Yani bütün bunlar tabii ki bir bedeliyle beraber geliyor. Tabii o bedel ne oldu? Sağlık. Yani bir yandan güçlü görünmeye çalışıyorsunuz. Sürekli güçlü görünmeye çalışıyorsunuz. Bir böyle omzunuzda bir temsiliyet yükü de var. Bir yandan sizin kendinize dava adına yüklediğiniz yükler var. Bir yandan sizin önünüze sürekli set çekmeye çalışan, her şekilde set çekmeye çalışan bir grup var. Bunlarla uğraşırken içten içe aslında bir yerlerden bir şeyler kaybediyorsunuz. Nitekim bende de nevralji başladı. Ama tabii nevralji çok şiddetlenince bir nöroloğa gittim. İşte nörolog muayenesi sonucunda da zaten bir kitle oldu ortaya çıktı. Bu kitleden dolayı iki ameliyat geçirdim ve doçentliğimi bu iki ameliyatın arasındaki senede aldım. Yani böyle gerçekten sıkıntılı şeyler yaşadık. Hem kendi alanınızda yaşıyorsunuz, hem işte kendi üniversitenizde yaşıyorsunuz. Ama bunları ne için yaşadığınızı da biliyorsunuz bir yandan. Şimdi onu bilince de bunun aslında şahsınıza değil, şahsınızın sembolize ettiği şeye karşı olduğunu fark ediyorsunuz. Yani insanların derdi sizinle değil, İnsanların derdi sizin temsil ettiğinizle. Dolayısıyla onu fark edince böyle devam etmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki artık 2019'da ikinci ameliyatı da olunca <laughs> takdir edersiniz ki birazcık artık dedim ki Fatıma tamam, yani çok toksik bir ortam burası. Sürekli savaşmaktan artık hani vücut sürekli bir sinyal veriyor. Birazcık artık tamam yani geri çekil. Yani yol öyle çok kolay ve böyle her şey önümüze Kırmızı halılarda seriliyor değil. Ama şu da var, şunu da ekleyeyim. Ya o dönemler şeyimiz daha fazlaydı böyle, ne diyeyim, dünyevi değil, daha böyle uhreviyat daha fazlaydı. Neden? Çünkü zaten dünyevi kısım komple sana karşı. Senin dönebileceğin tek bir yer var. Dolayısıyla hani her şeyin aslında oraya dönmesinin sebebi en başta da bu. Yani onun dışında bir dayanağın yok.
Fatıma Hocam, hikayenizi dinlemek gerçekten çok keyifliydi. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok keyif aldım. Çok sağ olun.
Kapanışa doğru ben aslında sizden tavsiye de almak istiyorum. Hem bize belki vereceğiniz tavsiye olur, hem de şimdiden baktığınızda işte geçmişteki Fatma'ya söyleyecek sözleriniz, tavsiyeleriniz olursa dinlemek isteriz.
Şimdi genel olarak başörtülüler olarak şöyle bir şey var üstümüzde. Kendimi kanıtlamam gerekiyor. Kendimi ispat etmem gerekiyor ki kabul alayım. Yani bilmiyorum, bende vardı en azından. Bu da aynı zamanda bir hırsa da sebep oluyor. Orada birinci olmalıyım, burada en iyi olmalıyım, en iyi ben yapmalıyım vesaire gibi bir hırsa da sebep oluyor. Yıpratıcı oluyor. Neden karşımdaki kendini bana layık olup olmadığına dair kanıtlamaya çalışmıyor? Acaba benim ilgime mazhar olabilecek yeteneğe sahip mi? Dolayısıyla hani kendinizi kanıtlamak zorunda değilsiniz. Bu yükü de yüklemeyin üstünüze. Yani çünkü gerçekten en nihayetinde bir yerlerden çıkıyor bu. İşte kimi zaman sağlıktan çıkıyor, kimi zaman iş hayatından çıkıyor, kimi zaman psikolojik olarak çıkıyor, kimi zaman evlilikten çıkıyor. Dolayısıyla böyle yüklerle kendinizi boşu boşuna daha da fazla yüklemeyin, zorlamayın. Hiç gerek yok. Yani o size gelecekse bir şekilde geliyor. O yüzden hani böyle bir şey halinde hissetmeyin kendinizi. Yük altında hissetmeyin. Yani siz peşinden koşabilirsiniz ama bir aşamada gerçekten böyle tevekkül edip bırakmak gerekiyor çıkamadığınız yerde. Çünkü o bir şekilde sizi dönüp dolaşıp bulacaktır. Ben öyle düşünüyorum.
Gerçekten çok etkileyici, çok güzel bir hikaye oldu. Teşekkür ederiz.
Çok güzel.